Aslında bu videomu ayrılık acısı çekenler için yapmak istiyorum. Yeniden sevmek mi istiyorsunuz? Yeniden bir ilişkiye başlamak mı istiyorsunuz? Önce dönün, kendinizi tedavi edin. Bir doktoru düşünün, bir hastayı düşünün. Eğer hasta kendini doktora teslim etmezse doktor onu tedavi edebilir mi? Sizin de yeniden bir ilişkiye başlamak için öncelikle yüreğinizin tedavi etmeniz gerek. Tedavi edilmek aslında olan bir hastalığı kabul etmektir. Olan bir hastalığı kabul etmezsen zaten tedavi olamazsın. Sen o tedavi bitirmişsin kafanda. Öncelikle kalbindeki yarayı kabul et. Sebeplerin, nedenlerin ne olursa olsun o sebeplere ve nedenlere in. Eğer o yüreğindeki yarayı kabul etmezsen hiçbir zaman doğru temelde bir ilişkin olamaz. Bir ilişkiye başlayamazsınız. İstediğin kadar kaç, istediğin kadar yanlış tercihleri yap. Ve aslında bu yaranı inkar etsen bile ne yaparsan yap her zaman bu yara karşına çıkacaktır. Bunu nasıl? Asla unutma. Sağlam bir başlangıç için önce yüreğini tedavi et.